Ali ile Birgül birbirlerinden x birim uzaktadırlar. Ali her bir hareketinde bir birim sola ya da 2 birim sağa. Birgül her hareketinde 3 birim sola ya da 2 birim sağa hareket etmektedir. Birbirlerine göre hep ters yönde ve aynı yönde hareket eden bu iki arkadaş x bölü 3 hareket saat sonra karşılaştıklarına göre x kaç olabilir demiş. Arkadaşlar şimdi bunlar birbirine doğru yaklaştıklarına göre değil mi arkadaşlarım? Aradaki yollar da arkadaşlarım x birim. Yani yolun benim x birim uzaklıktaymış. Şimdi 2 numarayla bu yaklaşıyor, 3 numarayla bu yaklaşıyor değil mi arkadaşlar? Yani 2 adım 3 adım. Şimdi ben o zaman şunu diyebilir miyim? Bunlar içeri yani. İçeri yönde hareket etsinler. Yani şu tarafa doğru hareket ettikleri zaman birbirlerine arkadaşlarım bunlar 5 birim mi yaklaşacak? Bunlar içeri arkadaşlarım örnek veriyorum. Mesela A birim yaklaşsın A kere. Dışarı doğru yani şu tarafa doğru arkadaşlarım 1 birim burada, 2 birim burada. O zaman arkadaşlarım dışarı doğru kaç birim hareket ediyor? 3 birim hareket ediyor. 3 birim uzaklaşacak. 3 birim uzaklaşacak bunlar. O zaman bu da B olsun dedim. Bak arkadaşlar bu tarafa doğru geldikleri zaman bunlar böyle birbirine yaklaşacak. Şu tarafa gittikleri zaman bunlar birbirinden uzaklaşacak. Önce yaklaştıkları mesafeyi buldum yani. 2 birim böyle yaklaşıyor, 3 birim böyle yaklaşıyor. Toplamda 5 birim A kez bunu yapsınlar dedim. 1 birim sola, 2 birim de sağa yani ters yönde yani birbirine uzaklaştıkları dönemde de toplam 3 birim yapıyor. Onun arkadaşlarım B kez yaklaştıklarını farz ettim. Şimdi o zaman arkadaşlarım bak bana ne demiş bak burada. Birbirlerine göre hep ters yönde hareket ve aynı hareket eden bu iki arkadaş x bölü 3 hareket sonra karşılaştıklarına göre demiş bana. O zaman arkadaşlarım şimdi bu adamlar A kez yaptığına göre burada 5A yapar. Bu da B kez o zaman 3B mi yapar? Yani bu adamlar 5A eksi 3B sonra X yani karşılaşmazlar birbirine arkadaşlar. Çünkü aradaki mesafe X'ti. Ve arkadaşlarım bunlar A artı B eşittir X bölü 3 değil mi arkadaşlarım? Çünkü niye bak hep ters yönde ve aynı hareket eklendi. X bölü 3 hareket sonra karşılaştıklarına göre demiş bana. O zaman arkadaşlarım buradan 3'ü atsam karşıya. 5A eksi 3B eşittir X. 3A artı 3B eşittir X mi oldu gençler? Şimdi buradan ne yapabiliriz? Buradan ne yapabiliriz arkadaşlarım? X gördüğüm yere 3 artı 3B yazsam, birbiri cinsinden bulsam bunları 5A eksi 3B eşittir 3A artı 3B. 3A'yı bu tarafa at, 3B'yi bu tarafa at. 2A eşittir 3B artı 3B oldu. 2A eşittir 6B. 2'ye böldüm her tarafı A eşittir 3B geldi. A'yı bulduk 3B. Şimdi arkadaşlarım A 3B ise şu denklemde yerine koyalım. Fark eder mi? Fark etmez. Hiç hepsini yerine koyabilirsin. A eşittir 3B artı B eşittir X bölü 3. 4B eşittir X bölü 3. 4 at karşıya buradan B eşittir X bölü 12. Arkadaşlar bana X kaç olabilir diyor. X arkadaşlarım 12'ye bölünen bir sayı mı olacak? 12'ye bölünen bir sayı 54 12'ye bölünmez. 60 12'ye bölünür. Çünkü 60 12'nin 5 katıdır gençler. Bakın soru tatlı bir soru olmuş. A ve B, Ali ve Birgül birbirlerine göre hareket ediyor. Ya da birbirlerine doğru bak. Biri bu tarafa gelirken biri bu tarafa gidecek. Biri bu tarafa gelirken biri bu tarafa gelecek. Ters hareket yapıyor bunlar. Dedim ki ikisini de dedim bu tarafa yani birbirine yaklaştıkları harekete A kez olsun dedim.
Birbirinden uzaklaştırdığı şey arkadaşlar B kez olsun dedim. O zaman bunlar birbirlerine doğru arkadaşlarım kaç adım yaklaşıyor? Birbirlerine doğru 5 birim yaklaşıyor. Birbirlerinden kaç birim uzaklaşıyor dedim. 1 birim buraya, 2 birim buraya, 3 birim uzaklaşıyor. Onu da B kez yapsın dedim. A çarpı 5 5A, B çarpı 3 3B. Yani bunlar 5A eksi 3B eşittir X değil mi arkadaşlarım? Hani aradaki mesafeyi bulmam lazım. Aynı mantık arkadaşlar bunlar A artı B. A artı B arkadaşlarım X bölü 3 olduğunu bana söylemiş zaten. Bundan sonra arkadaşlar iki denklemi kurdum ve oradan soruyu çözmüş olduk gençler. Geçtim.